MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin bugünkü grup toplantısında Sinan Ateş cinayetiyle ilgili soruşturmayı takip eden gazetecilere yönelik tehdidine tepkiler sürerken, Murat Ağırel, Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu ve Şule Aydın sosyal medya paylaşımları yaptı. Gazeteci Murat Ağırel X hesabından Ateş'in Bahçeli'ye bir dosya sunduğu iddiasına dikkat çekti. Ağırel şunları dile getirdi. Biz gazeteciyiz. Sorgulamak bizim doğamız. Yolsuzlukları, hukuksuzlukları, cinayetleri sorguladıkça ülkemizi aydınlatırız. Allah'ın bildiğini kuldan saklamayalım. Bahçeli'nin hedef gösterdiği 4 gazeteciden biriyim. Dün mahkemeye Sinan Ateş'i katledenlerin yargılanmasını izlemeye gittim. Davada hepimizin gözünün içine sokulan eksiklikleri sorguladım. Devlet Bahçeli'nin bugün kullandığı dili dün cinayetin azmettiricisi olarak yargılanan Tolgahan Demirbaş da kullandı. Malum gazeteleri aynı şekilde manşet yaptı. Sinan Ateş'in katili tetikçi Eray Özyağcılar da bize silah işareti yaptı. Açıkça soruyorum, MHP lideri eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in katillerinin yargılanmasından neden rahatsız oluyor? Katilleri sorgulayanları neden hedef gösteriyor? Bilmediğimiz bir şey mi var? Bahçeli bizi tehdit etmek yerine keşke Sinan Ateş'in cinayetten önce kendisine sunduğu dosyayı açıklasa. Böylece hepimiz cinayetin nedenini anlasak. Tehditler, hedef göstermelerse bize vız gelir tırıs gider. Gazeteci Barış Pehlivan da 4 soytarı muhabirden biriyim, kayda geçsin diyerek Bahçeli'nin açıklamasını paylaştı. Gazeteci Barış Terkoğlu'na da paylaşımı yeniden gönderdi. Halk TV'de Kayda Geçsin programını sunan Şule Aydın da Pehlivan'ın gönderisini yeniden paylaştıktan sonra Bahçeli'nin o konuşmasını paylaşıp ne yaparsınız diye sordu.